Evet Gündüz Bey, motoru yeni mi aldın?
Bunu yeni aldım. Çok da 1974 model.
Kaç model?
1975 model.
74 model değil mi?
Hadi aşağıda bu.
Abi kedilen aran nasıl?
Götünü alım iyidir. Varım yok hep sen bizim motora.
Abi motor değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Çok manyak mı?
Tamam.
Çakalım motordan seni ya. Varını yoğunu demek motora yatırdın ha?
Evet, nerede?
Ehliyetin var mı?
Ehliyet yok.
Nasıl kullanacaksın?
Arkadan destek verecekler var.
<laughs> Kim arkadan destek verecek?
Ama sen develi var ya.
Değil mi?
<laughs>
Akraba. Arkadan sen bana destek verecek misin değil mi? Ehliyet şoförlüğü yok. Başka?
Bilmem bilirim.
Aa Beşir atla sen de. Atla. Yok yok kötülük yok. Kamera çekimi var. Ciddi bir çekim. Burada biliyorum. Burada ciddi bir çekim var arkadaşlar lütfen.
Ne?
Ama Serkan da arkadan destek verir motora.
Ya o anlamaz ya.
O anlama Beşir anlar. Evet hadi baş. <laughs> Evet gidin bakalım hadi. Serkan sen de atlama Mehmet abi.
Ha.
Adam varını yoğunu buna yatırmış ya. Kamera çekimi bu. YouTube'da yayınlıyoruz Gündüz Bey'i.
Ya.
O Gündüz bunlar kim? Kankalarım mı?
He kankalar.
Evet. <laughs> Kim?
Ocak konum
Yandaki kim? Özel korumaları değil mi?
Ocak konum.
Özel korumalarıyız.
Demek tüm varını yoğunu buna bağladım vay be.
Evet.
Tamam.
Bu kamera çekimi tamamı yok. Gündüz stand-up yapıyor ya.
Tamam tamam. Dur bakalım daha. Ya yeni başlamış ya.
Evet şimdi.
Sabahleyin horon oynattık onun haberiniz yok.
He.
O burada o atlamalar, zıplamalar, Esra Ceyhan'a sevgiler yollamalar. Yok bilgisayar attım da YouTube şu an kapalı.
Bir daha yürü be. Kaldı
Gitmiş.
La oğlum düşeceksiniz yere. Ehliyeti yok.
Şampiyonluğa gider.
Gündüz motorla bugün maça gideceksin değil mi?
Ha.
Motorla bugün maça gideceksin değil mi?
Duymaysan ne git?
Bugün motorla maça gidecekmişsin değil mi?
He orada.
Vurmayın adama ya. Karizmasını bozmayın adamı. Aa Serkan atladı.
Ben
Şimdi Serkan destek verecek sana. Serkan destek verecek.
böyle başlayacak ya.
Bak durun ayak toz oldum lan.
Ay ne oldu böyle?
Lan motoru kırdınız lan.
Oğlum. Ay ne oldu ya Allah.
Adam varını yoğunu motora yatırmış bırakın. Öyle değil mi Gündüz? Adam varını yoğunu motora bağlamış ya.
Aa! Çek düştü canavar.
Ya
Ha bu nedir? Hey, cılgınnan.
Oğlum bu kurbanda damak alamadı mı? Dişlerini yenileyeceydin.
Ya sen ne kalıyor?
Kurban kesemedin değil mi?
Sen ne kalıyor?
Ne inekten damak mı alacak?
Sağlık olsun ya. Öyle dedi ama demek nasip olmadı.
<laughs> Boyundan al, boyundan. İnekten ne işin var?
Boyun olmaz ya, boyun tamam.
Ondaki karizmaya bak. Birazdan kömür atarsın da tam çekarız seni. Selam ver.
Her şey vatan için. Aha.
Bozkurt musun sen? Evet. İyice dağıttın ya.
Evet. Tahtayı yapın götünü sıktım ha. Vallahi. Olabilir efendim.
<laughs> Olabilir ya. Sen manyak. Az önce bir kap tatlı yedi ya.
Olabilir demek he.
Tamam mı? Bu kadar yeter görüntü herhalde. Çok oldu.
Şeytan, ajdarha.
Çok oldu ya. YouTube kaldıramaz bunları. Mehmet abi sonunu güzel bağladı. O kadar tatlının sonu iyi değildir.
Sen YouTube'a vereyim misin bunu?